Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games bölüm birdeyiz, bu map'teyiz. Adını unuttum. Five, four. Bu arada on bir nokta bir sürümündeyiz. One, koş. on bir nokta bir sürümünde girebilirsiniz zaten bu Survival Games'e, Life bu Lifeboat S G'ye. Al şunu. Aldım. Bir tek bunu alabildim. Çok proyum. O yüzden koşalım hemen. Kılıçlılar bizi gebertmesin. Kılıçlı olmayanlar bizi zaten gebertemez ama. Biz onları gebertiriz, kılıçsızları. Ama armorları çok iyiyse gebertemeyiz. De hiçbir bok görünmüyor. Bana. Chest. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Sonra bunu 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 al. Yemek. Yemek ihtiyacımızı karşılıyorlar. Tamam, artık adam kesebiliriz. Herhalde. Aa, bir de zırh bug'ı vardı. Ben neden öyle giydim ki? Ay. Aa. Steve var. Onun yanına mı gitsem? Gideyim gideyim. Onun yanına buradan mı gideceğim? <coughs> Tamam, düzeldi. Tamam, Steve nerede? Orada team var. Adamın da taş kılıcı var. Ben görünmeden şu Steve'in yanına gideyim. Acaba Steve onlar mıydı? Tamam, görünmeden girdim herhalde. O Steve nerede? Ben buralarda bir yerlerde adını gördüm ama. Yani çünkü yok, hiçbir şey görünmüyor. Six minutes. Hadi gidelim. Yes. Burada yemekler var. Bunları kır kıralım da başkaları yemesin. Belki ben de yiyebilirim. Aa, bunlar şey olmuyormuş. Acaba yiyemiyoruz o zaman da. O zaman niye bu gösteriş için? Bazen oluyor da öyle şeyler. O da. Bu arada içeriden içeriden e, şöyle elektrikli süpürge sesi geliyorsa affedersiniz. Neden geliyor? Çünkü bugün cumartesi, işin temizlik günü. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Geldim. Böyle bir chest.
O chest. Acaba burada tuzak falan mı var? O yüzden bu chest'i böyle yapmışlar. Çık. Sen gel. Ee, Golden Sword da geldi. Canın, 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 canın böyle. Golden Sword nerede? Ben Golden Sword'u istiyorum. Ben Golden Sword'u kullanacağım. Ondan sonra en sona da bunu koyalım. Tamam, ben elime şunu alayım. Şuraya çıkayım artık. Hemen şuradan doğru düzgün armorlarımı giyeyim de. Zincir set olduk lan. Aferin. Bunu at. Dur. Şimdi şunları atacağım. Ama neden atacağımı anlarsınız. Bunu da at. Şimdi bunu al. Bunu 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 bunu. Bunu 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 bunu. Bunu bunu bunu. İşte böyle. Lan! Ben buraya bunu koyayım. Hemen yakmak için. Böyle. Böyle. İşte şey. Tahta kılıç da orada duruyor çünkü çok çabuk biter. De ben nere, nereden çıkacağım? Aa, burası tuzak işte. Ha, şuradan belki atlayarak çıkabilirim. Benim tablette parkurum çok kötüdür ama bilgisayarda eee lan da ee'dir yani, anladınız mı? Eee çıkamıyorum. Ben hiçbir şey göremem o zaman siz sizin için sıkıntı oldu. Ben şöyle biraz parlaklığı böyle yapalım. Ben, acaba siz görebiliyor musunuz? Onu da çok merak ettim. Benim böyle parlak, parlaklığı değiştirdim diyelim. Siz onu görebiliyor musunuz? Gör, görüyorsanız yazın. Ya da ben videoyu izleyeyim ya. Ben niye izlemek, izlemek yerine size soruyorum. three minutes. Ben burada üç dakika boyunca bekleyeceğim mi? Aa, içeride mekan, mekan var. Buradan aşağı iniş yeri var. Zaten daha önce herhalde bu map'i gördüm. Çünkü aşağı iniş, iniş yeri olan bir sürü şey bir map vardır. O da bu. Hadi bakalım ben şöyle ilerleyeyim. Şimdi ben boğulacağım. Koş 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 koşacağım. Oh, çıktım lan. Ha, şimdi şuradan in. Eh, bu taraf mı? Bu taraf mı? Ha, iniş yeri yok. E biz ne yapacağız? Şuradan mı gideceğiz? Hemen koş koş koş. Hadi. Ananı satayım. Niye hala canı gidiyor? Biz hala suyun içinde miyiz? Ananı satayım. Hadi bir yer daha oynayalım.
Burası neresi ya? Yanlış bölgeye mi geldim? Aynen, yanlış bölge. Bir el daha değil, isterseniz size parkur yapalım. Karışık olsun. <laughs> Neyse neyse, şaka yaptım. Hadi biz gidip bir el daha oynayalım. Bir el. Çık yukarı. üç dakika kala. Yeah, I will have some yes. O ne ya? Ben bilmediğim şeyleri okuyorum. Da biz buraya nereden gidiyorduk? Evet. Kayboldum. Kayboldum. Nereden gidiyorduk? Biz buraya nereden gidiyorduk? Tamam, koş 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 koş. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorum? Bok. Ben şuradan gideyim. Kenardan. Kenardan. Buraya basarsak uçuyoruz. He, onu biliyordum da. Oraya basarsak da uçtuğumuzu bilmiyorum. Hadi bakalım, buradan ikinci elimizi bulalım. Join. Gir. Hunger Games mi? İki dakika. Ay çok kötü görünüyor. Ben bu map bilmiyorum. Hiç öyle oynamadım. Ay annemin süpürgesi sesi daha çok çıktı. Ben de şu bardak. Yarım yapayım, yarım. Yarım. Sonra gittim abi. Evet. Aa, o zaman bir dakika var. Siz de konuşalım o zaman. Arkadaşlar ee, Survival serisi beşinci altıncı bölümde bitecek. O benim için Survival pek de önemli değil. Ama görün istedim ben nasıl Survival oynuyorum. Ee, onun dışında e, Gunshot'lar serisi dediğim gibi üç sezon sürecek. Herhalde altıncı yedinci bölümdeydim. ikinci sezonun e, on beş bölümünü oynayacağım. O zaman az kaldı, geçeriz. Bir de o hayvan gibi zombiler var ya, beni acayip korkutuyorlar. Ben artık onlara dikkat etmeliyim. Dur, mute yaz diyor. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Budur mute. Dur bakalım. Onu mute. Aa, mute şeydi ya. So again run. Ha, yeniden mi? Onu mute yazayım. Onu mute. Tamamdır. Mute. Çetereler ve onu mute yeniden yazayım.
Lan başladı mı? Ana, ana satayım. Ben yazıyorum hala. Ummute, ummute, ummute. Aa, burada da şey yokmuş. Chest. Herhalde. Ananı satayım, o şey olmuş. Ben şurada keşke shift basmak olsa burada saklanırdım belki. Bir şeyler alıyoruz gibi. <gasps> Bunları veriyorlarmış. Kimse de fark etmiyor var ya. Bana mı verdiler yoksa bir tek? Bakacağım yani. Bakacağız o chest'e. İşte. Hadi bakalım kimi keseyim? Beni kes bebek. Gel ye ye ye. Sana da alacağım. Bak peşindeyim. Arkana bakma. Beni görürsün. Ben seni keseceğim. Vur. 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 Ah adam ı, zırhı var. Zırh. Demir zırh. Severim ben demiri. Demirler ve ateşle. Ateşle. Hmm. Dur gel para geller ve ateşle. Ateşle. Peşindeyim bebeğim. Lan dur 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 vur vur. Vur vur Tuncer. Vur Tuncer. Ana, ana ödüm koptu. Hayvanın oğlu. Hayvan. Oha. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Yani nasıl oldu anlayamadım ama bay bay.